Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Baran Max'ın Minecraft Pocket Edition 0.12 3'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni skin pack'ler ve daha çok şey eklentiler var. İlk skin pack'ten başlamayacağım. İlk PvP'ye özel bir şey geldi dedim ve yere çakıldım. PvP özel dedim, duyduysanız. PvP dedim yani artık bir hayvanı elinizde vuramazsınız. Mesela göstereyim. Size şimdi bir tane göstereyim. Alın. Hadi vur. Bakın vurun. Bayağı bir vuruyoruz. Sonradan vuruluyor. Mesela ne atalım ne atalım. İşte şunu atacaktım ha. Skin pack'in birisine giydim. Adam modelini. Bazen oyunda bir sıkıntı var. Bazen elle vurulmuyor canavarlara. Canavarlara yani. Ben denedim onu. Ondan sonra skin pack'leri geçelim. Skin pack'lerim nereye gitti? Ve Cadılar Bayramı'na özel skinler geldi. Bunlar işte benim en sevdiklerim. Şu Pumpkin'li olan. Ondan sonracığıma şu zombi pigmenli olan. Skeleton'lı olan. Şu okloklu olan. Bu kadar. İşte güzel. Ama benim skinim daha güzel. <laughs> Neyse, oyun için yenilikler bu kadardı. Skin pack'lerden bu kadardı. Bu video montajlı olacak. Ve bir sonraki bölüm mod tanıtımı Talkbox Minecraft, yani Too Many Items modu 0.12.2'de filan çalışıyor. Oyun eklenti Block Launcher'la çalışıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.